G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle gün içerisinde bu zamana kadarki bölümde gelen makroekonomik verilerin piyasalar üzerinde etkili olduğunu gördük. İlk etapta on bir otuzda İngiltere'den gelen verilerle birlikte sterlin dolar paritesinde önemli gerilemeler gel-, kaydedildiğine şahit olduk. İlaveten, e, Almanya'dan gelen Z verisinin de olumsuz sonuçlanması Euro dolar paritesinin bir on iki otuz sekizlere kadar gerilemesine katkı sağladı. Dolar endeksi hareketlerini değerlendirdiğimizde dün de aynı şekilde dolar endeksinde önemli hareketler görmüştük. Bugün de yine aynı şekilde önemli hareketler görebiliyoruz. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus endeksin elli periyotluk basit hareketli ortalamaya kadar yük-, devam eden yukarı yönlü hareketlerinden sonra her şekilde satış baskısına maruz kalması. Bu yüzden de özellikle gerek yüz periyotluk basit hareketli ortalama gerekse düşüş kanalının üst noktası doksan beş altmış bir direnci altında satıcılı seyrin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır ifadesini kullanabiliriz. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus endeksteki zayıflığın diğer finansal varlıklar üzerindeki etkisi olacaktır. Bu yüzden de biraz sonra açıklayacağımız bazı, e, finansal varlıklardaki etkisini de çok net bir şekilde ifade edebileceğiz. Endeksle ilgili özetleyecek olursak bilgileri doksan beş altmış bir ve elli periyotluk basit hareketli ortalama olarak kaydedilen doksan beş otuz dört seviyesi altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etme potansiyelinin bir adım önde olduğunu ifade edebiliriz. Euro dolar paritesine baktığımızda endeksteki zayıflıktan kaynaklı özellikle bir on iki otuz beşlerden toparlanan bir görüntü karşımızdadır. Özellikle endeksin günün kalanında da zayıf bir seyri sürdürmesi Euro dolar paritesinin yukarı yönlü çıkışına destek verecek en önemli gelişmelerin başında yer almaktadır. Ama genel görüntüye baktığımızda evet bir on iki otuz beşlere yaklaştı gün içerisinde ancak geçemedi. Burası önemli bir destek noktası ama bir on bir doksan desteğinden güç alarak yukarı yönlü çıkış gerçekleştirdiğini de unutmayalım. Dün bu çıkışı önemli ölçüde değerlendirmişti. İşte bu yüzden bir on iki otuz beş ve bir on bir doksan destek noktaları üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu Euro dolar paritesi için ifade edebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde olumsuz gelen enflasyon rakamlarıyla birlikte özellikle bir elli beş kırklara kadar geri çekilen bir sterlin dolar paritesi var karşımızda. Ancak bir elli beş kırk seviyesi altında hareketleri göremedik. Bu yüzden de özellikle sterlin dolar paritesinde de tıpkı euro dolar paritesindeki gibi pozitif bir beklentinin devam ettiğini ifade edebiliriz. Özellikle bir elli beş kırk destek noktası üzerinde kaldığımız müddetçe pozitif olduğumuzu, bir elli altı otuz beşlere kadar bir hareketin gerçekleşebileceğini bir elli altı otuz beşin geçilmesi durumunda alışların daha da istekli olabileceğini, aksi takdirde tekrar bir elli beş kırklara yaklaşmak isteyebileceğini ifade edebiliriz. Yani özetleyecek olursak dolardaki negatiflik İngiltere'den gelen olumsuz verilere rağmen paritenin yukarı yönlü çıkışını devam ettirecek cinsten. Bu yüzden de bir elli beş kırkın üzerinde pozitif olduğunu ifade edebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda özellikle kısa vadeli işlemciler için çok can sıkıcı bir durum söz konusu. Çünkü çok, e, kısa aralıklarda işlem hacimlerinin oluştuğunu görebiliyoruz. Bir bant hareketi var. yüz yirmi üç seksen bir, yüz yirmi üç on bir aralığında sıkışan bir seyir söz konusu. Bu da özellikle mevcut hareket alanını kısıtlamakta. Yani işlemcilerin bir anlamda kısıtlanmasına neden olmaktadır. Bu yüzden de özellikle bundan sonraki süreçte gelecek makroekonomik veriler, özellikle Amerika verileri, ilaveten dolar endeksi üzerindeki fiyatlamaları yakinen incelenmelidir. yüz yirmi üç seksen bir, yüz yirmi üç on bir arasında bir bant hareketi var. Özellikle daha net hareketler için mevcut bandın dışına çıkılması gerektiği hususu unutulmasın ifadesini kullanabiliriz. Yurt içine geldiğimizde dolar Türk lirasının gün içerisinde iki yetmiş beşlere kadar yükseldiğini ancak hareketlerini devam ettiremediğini görmüş olduk. iki yetmiş dört on beşin üzerine çıkmıştı. Tekrar bu seviyenin altına gerilemiş oldu. Genel görüntü iki yetmiş bir yetmiş beş, iki yetmiş iki kırk beş bölgesi üzerinde pozitif seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğu şeklindedir. Yani yukarı yönlü bir beklenti ön plandadır ve bu düşünce iki yetmiş beşin üzerindeki hareketleri tetikleyebilir. Böyle bir durumda zaten iki yetmiş yedi yirmi beşe doğru yeni bir hareket görebiliriz ifadesini kullanabiliriz. Ham petrol fiyatına gelecek olursak gün içerisinde altmış kırk iki üst nokta, elli dokuz kırk beş alt nokta bu seviye arasında bir sıkışma oluştuğunu net bir şekilde görmekteyiz. Özellikle elli dokuz kırk beşin Bollinger Bandı'nın orta noktası olduğu unutulmamalı ve bu bölge aslında ham petrolün karar vermesine yardımcı olmaktadır. Zaten günlük grafikte de özellikle Bollinger Bandı'nın orta noktasının elli dokuz kırk beş olabildiğini, e, görüyoruz. Dün de bunun üzerinden, e, ısrarla değinmiştik ifadesini kullanabiliriz. Özellikle günün kalanında satıcılı seyir devam edecekse elli dokuz kırk beşin altına sarkması gerektiği hususu unutulmasın. Aksi takdirde gün içerisindeki bu band devam etmek isteyebilir ve özellikle yukarı yönlü hareketler içinse bandın üst noktasının geçilmesi gerektiği hususu dikkatle takip edilmeli. Özetlersek bir bant var. Bant içi hareketler devam ediyor. Daha net hareketler için bandın dışına çıkılması gerektiği husus dikkatle takip edilmelidir. Bant noktaları neydi? altmış kırk iki üst nokta, elli dokuz kırk beş alt nokta olarak kaydedilmiştir ifadesini kullanabiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere değinecek olursak Özellikle kritik F E D kararları öncesinde altın fiyatlarının kısa vadeli olarak ciddi anlamda dalgalanmalar gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. Özellikle yön kavramında diğer finansal varlıklara nazaran gerçekten can sıkıcı bir durum söz konusu. Neden? Çünkü özellikle kısa vadeli işlemcilerin mevcut yönü tahmin etmede biraz daha zorlandığını görebiliyoruz. Çünkü spekülasyonların özellikle mevcut dalgalanmaları desteklediğine şahidiz. Gün içerisinde baktığımızda hareketlerin bin yüz seksen bir nokta yetmiş beşlere kadar devam ettiğini ancak bin yüz seksen birlerin altına sarkamadığını görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle her ne kadar bin yüz doksanlardan başlayan bir gerileme söz konusu olsa da özellikle satıcılı seyrin devamı için biraz daha beklememiz gerektiği hususunu dile getirmeliyiz. En azından bin yüz seksen birin altına sarkmalara bakmak lazım. Şu anki aşamada henüz bir düşüş baskısından bahsetmek doğru değil. Günün kalanında Amerika'dan gelecek olan veriler, dolar endeksi üzerindeki etkisi, A B D on yıllık hazine tahvil faiz oranları üzerindeki etkisi, A B D borsalarının açılışı sonrasındaki seyri kıymetli madenler için önem arz etmektedir. Ama bin yüz seksen bir henüz kırılamadığı için satış baskısı devam ediyor açıklamasını yapmak doğru değil. Bu yüzden yatırımcılarımızın bin yüz seksen bir destek noktasına dikkat etmesi gerektiği husus unutulmamalıdır ifadesini kullanabiliriz. Son olarak da gümüşe değinelim. Gümüş de tıpkı altındaki gibi bazı noktalarda kararsız bir seyir gerçekleştirmekte. Tıpkı dolar yen paritesi gibi de yatay bir trendde kısa vadeli seyrini sürdürmektedir. Zaten yatay bir trendde sıkışık seyrini sürdürmesi e, alligator indikatöründen de anlaşılmaktadır. Dikkat ettiyseniz özellikle yeşil, kırmızı ve mavi çizgilerin birbirine girdiğini görebiliyoruz. Yani bu timsahın uyuduğu anlamına gelmektedir ki bu da işlem fırsatı anlamında biraz daha beklemek gerektiğini de görmemize katkı sağlıyor. Oscillator osilatör baktığımızda sıfırın altında iki tane kırmızı histogram oluşturmuş. E, alligator çizgilerin altına düşen bir fiyat var. Bu yüzden de aşağı yönlü bir baskı oluşma ihtimali var. Bunun için bir fitili ateşleyecek e, kibrite ya da çakmağa ihtiyacımız var. Bu yüzden de makroekonomik gelişmeler dikkatle takip edilmeli. Aşağı yönlü baskılarda biraz daha isteklilik söz konusu. Bu yüzden de bandın alt noktası on beş seksen üçlere doğru bir gerileme görülmesi bizim için şaşırtıcı olmayacaktır. Genel çerçevede on altı yirmi bir seviyesinin altında satıcılı seyrin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır ifadesini kullanabiliriz. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.